Merhaba, ilginç bir konuyu aslında gündeme getirmek istiyorum. Biliyorsunuz Ege, İzmir bölgesinde, bunun içerisinde ben de varım arkadaşlar. İzmir Ege bölgesindeyim. Her gün sabah, akşam, gece fark etmiyor. iki saniyelik, bir saniyelik hafif depremler oluyordu. Sürekli oluyordu arkadaşlar. Ta ki Hatay, Maraş depremi olana kadar arkadaşlar. Hatay Maraş depremi ne zaman oldu? O zaman İzmir'deki depremler son verdi arkadaşlar. En azından şu ana kadar hiç olmadı diyebiliriz dostlarım. Bunu hatta eğer Ege, İzmir bölgesinde olan arkadaşlar varsa teyit edebilirler. Bununla ilgili bir e, açıklama birinci ağızlardan, deprem bilimcilerinden, deprem araştırmacılarından arkadaşlar bu konuya ilgin, bu konuyla ilgili bir açıklama bekliyoruz. Aslında önemli bir e, konu arkadaşlar. E, bu konuyu lütfen siz de paylaşarak gündeme getirilmesini sağlayın dostlarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.